Çaylı olursun ya. Selam aleyküm, Allah kurtarsın. Selam aleyküm. Selam kardeşim. Aleyküm selam. Allah kurtarsın. Hoş bulduk abi başkanım. Hoş bulduk. Oh, zekiler de gelmiş. Bak hele, şimdi tezgahtan sizi döveceğiz. Biraz canınız yanabilir ama idare edin artık. Tamam abi, sen tamam. nasıl diyorsan. Allah'ınızı severim sizi. <laughs> Ne oluyor lan burada? Abi alın bunları ya. Geldikleri gibi arıza çıkardılar. Geç. İlk kendinizi belli ettiniz. Geç. geç lan şöyle. Ne geç lan. Ne yapıyorsunuz ya? Bizim önüm ya. He? Bak hele. Ne oluyor lan orada? Vallahi kardeş iki kişi geldi. Götünü başını oynatıyordu. Bizimkiler de hakkını verdi gönderdi. Allah Allah. Mevzu neydi? Yok biz Şahmız Ağa'nın adamıyız. Falanık filanık. Yer mi lan bu kuş he? Elinize sağlık. Keşke bize düşseydi de falan parça edeydik onları. Eyvallah kardeş biz hakkını verdik zaten. Hal lan kardeş. Adamlara boşuna ekşimişik. Halbuki adamların şemuzla alakası yokmuş. Hayalanlar ya.